Edirne Özel Trakya Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Yazgan'ın annesi, CHP Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan'ın babaannesi Fikriye Yazgan 94 yaşında vefat etti. Fikriye Yazgan için bugün Eski Cami'de cenaze töreni düzenlendi.
Allahu Ekber.
Törene Edirne Vali Yardımcısı Okan Ayaz, Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın, önceki dönem Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne Milletvekili Ediz Ün, CHP İl Başkanı Samet Kahraman, ETSO Başkanı Sezai Irmak'ın yanı sıra kentin siyaset ve iş dünyasından çok sayıda isim katıldı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Fikriye Yazgan'ın cenazesi ikindi vakti kılınan cenaze namazının ardından Yenişehir Mezarlığı'na defnedildi.